Hı hı.
Sidik kokuyor.
<laughs> Aşkım dua et. Kan kokmuyor, dua et.
Gördüm evet. Sağ ol.
Orak kapalı abla. Şurası çok güzel duruyor bak şurada.
Biraz beklese zaten görecektim kapalı olduğunu. <laughs> Beni bozdu boşlukta metruk binada. Metruk binaya karşı mahcup oldum. Merhaba arkadaşlar. Sizi bugün Şam sokaklarından selamlıyorum. Burası Şam'ın en ünlü binası. Çevreyi göster Serkan.
<laughs>
Bakın burada yabancı turistler çok fazla. Turist demişim.
Türkler.
Pardon, turist demişim. <laughs> Burada Arap arkadaşlarımızı görebiliriz bolca. Kendimi adeta Şam'da gibi hissediyorum. Bulunmaz bir veli nimet adeta. Tada! Aşkım.
Hı.
Utanıveririm ben, utanırım bilmez misin?
Ay dokun dokun. <laughs>
Arkadaşlar şimdi sevgili eşimin doğduğu ve büyüdüğü yer.
O espriyi ben yapacaktım da küsersin diye yapmadım aşkım ya. Ama sen bana çatır.
Ne alakası var kız, bu espri sana laf sokuyor. Sen bana yapacaktın şahsıma.
Hı hı.
Kameram iyi olsaydı da bu espriyi paylaşırdım.
Ama ben diğer kamerayı da getirdim bu arada. İsimlerini kazımışlar ya.
İçerisi böyle devam ediyor biliyor musun? Bak içeriği görüyorsan şuradan.
Hı.
İçeride yine böyle sarkıtlar, sarkıtlar, sarkıtlar var.
Anladım. Hep böyle ince ince gelmişler.
Mamut poposu gibi.
<laughs> Mamut postu kaç kere gördüm.
<laughs> Gördüm, sen izlemedin mi Buz Devri'ni? <laughs> E tamam o zaman hepimiz mamut poposunu gördük.
<laughs> İzledim.
Sanki şurayı şeyle 102 ile yapıştırmışlar gibi durmuyor mu şuralar?
Evet. Uyuşmamız da sanki silikon çekmişler gibi.
He, silikon falan çekmişler.
Çekme elini.
Bu kadar zor olamaz ya.
<laughs> Çekme şu elini.
Çeksene elini, kıracağım belini.
<laughs> Yarım bas. <laughs> Ya.
Görüntü gitti ama sinirlendiğim için.
Ha? Çektin.
Bilmeden çektim ama. Öz iradem dışında geliş.
Ben muhtemelen netlemedin zaten. Netlemeden çektim.
Çocuklar oyun parkına hoş geldiniz. Burası çocuklarınızı <laughs> oynatabileceğiniz bir yer.
<laughs>
Ekran niye gelmedi? Geldi.
Ne olmuş?
Rutubete bak, rutubet olmuş.
<laughs> Nereden gidiyoruz?
Çıkış burası diyor.
Tamam gel. Çıkacak mıyız?
Biz buradan geldik mi?
Biz buradan geldik zaten.
Tamam. Yalnız burada anamı babamı kaybetsem var ya.
Aykırı oluşumlar mı?
İnanamıyorum.
Ne oldu?
Aykırı oluşma ve içinde metal var. Yani sonradan yapılan bir şeyler var.
Evet.
Aykırı oluşumlar deyip kendileri elle yapmışlar. Ne kadar mantıklı. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi aykırı bir oluşum var. Tamamen doğal. Ortasındaki metale sakın aldırış etmeyin. Doğal bir aykırı oluşum bu.
Işıklandırma şeyi.
Yani biz Mersin halkını kandırıyor değiliz. O metal doğal metal.
Görüyorsunuz.
Yani metal zaman bir şekilde mağaraya...
Su akarak olmuş değil mi aşkım? <laughs>
Küfler öyle. Yani rutubet, küf oldu.
Gel bakalım önden.
Taşkuyu mağarasına gidin, buraya değil.
<laughs> Ama çok yakınlar.
Ayaklarım yere yetişmiyor.
Kiminin ayakları yere değmedi, kiminin eli kalemi tutamadı.
Evet. Şu an neredeyiz?
Hamsiyi bilmem gerçek nerede. Şu an Tarsus'un ünlü
<laughs>
Şelale restoranındayız. Aslında biz buraya şelale var. Aa, çok güzel doğal güzellik falan dedik ama restorana ait bir şelale. Şelalede çocuklar yüzüyor. Evet yüzer de yani şuradan da atılamazlar, hani tehlikeli ya. Bir tane mi görevli koymazsın?
Bak bak daha oradan atlamadılar.
Bir tane görevli koymuyor.
Ulan var ya çocuk buradan koşup atladı.
Hem güvenlikle hem de temizlikle alakalı büyük problemler var. Ve hiçbir görevli yok. Bir tane görevli yok. Yani şurada kafanı yarsan.
<laughs>
Tabii göz devirdiğim belli olmadı, bir dakika. Ağzıma sokuyor ya.
Güneş var ama.
Burası günah çıkarma yeri. Burada perdeler olur böyle. Ama gerçek bir örtü perde, böyle sarkması gerek. Günah çıkarılırken ne yapıyoruz? Ne?
<laughs> Aman Allah'ım.
Abu, ana. Böyle biri günah çıkarırken buradan gizliden gizliye akraban, mesela benim büyücü yengem gelip burada büyücü yengem günah çıkarmaya gelse ben böyle gizliden gizliye dinlerim onu böyle. <laughs> Günahın yoksa niye çıkarmaya derler adama.
Benim bir günahım yok papaz efendi.
Esselatu vesselam.